Herkese selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Çapar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da olduğu gibi göğüs egzersizleri, yani göğüs kası çalışacağız. Öncelikle videoma geçmeden önce birkaç tane konu üzerine durmak istiyorum, değinmek istiyorum daha doğrusu. Malum ve maalesef korona dönemi halen devam etmekte ve gençlerimiz olsun, yaşlarımız olsun hepsi evinde oturmuş. En azından korona olmadığında birkaç adımlık yerlere gidiyorlardı. Şimdi o da yok maalesef. Bu yüzden evlerimizde yapabileceğimiz hem yaşlılar için hem çocuklar için hem genç hem zinde hem de fiziği normalin üstünde gelişmiş insanlar için de, yani kısacası bütün insanlar için çok faydalı olacağını düşünüyorum bu videonun. İkinci olarak da hepinizin aklında, kafasında şöyle sorular oluşabilir ki bu benim sizlerde oluşturmak istediğim etkiyi oluşturmuşum anlamına gelir. Nasıl sorular gelmiştir aklınıza? Ya bu çocuk bir spor paylaşıyor, bir Kur'an'ın ayetlerini paylaşıyor, bir ilahi, bir ezgi söylüyor, bir muhabbet ediyor, ne bileyim, yani sürekli farklı farklı şeyler paylaşıyor ve her alanda da bir şeyler video paylaşmakta halen devam ediyor. Aslında kanalımın adı da Genç Olmak. Daha doğrusu Müslüman bir genç olmak. Müslüman bir genç olmak deyince sizin aklınıza ne geliyor? Ne geliyor ben söyleyeyim. Kendisini her alanda geliştirmiş bir Müslüman demektir aslında. Kendini her alanda geliştirmiş bir insan. Allah izin verirse tabii daha iyi yerlere de geleceğiz inşallah. Tabii tanıtım videomda ben aslında size şunu söylemiştim. Sizlere her alanda küçük küçük de olsa bilgiler vermeye çalışacağım. Ama asıl amacım bu kanalımın açmamın asıl amacı sesimden dolayıydı. Tekrar söylüyorum. Evet, bu konuya da bu şekilde değinmiş olduk. Şimdi dilerseniz geçelim videomuza. İyi seyirler. Evet, ben sizlerden video içerisinde gereken açıklamaları yapacağım. Ayrıyeten videonun altındaki açıklama kısmında da yaptığım egzersizlerin notunu düşeceğim. Oradan da takip edebilirsiniz. Hatta videoyu izledikten sonra ileriki haftalar düzenli, azimli ve hırslı bir şekilde yapacağım diyorsanız da açıklama kısmında komple hepsini tek başta okuyabilirsiniz. Baştan başlayarak illaki videoyu izlemenize gerek yok ama izlerseniz de tabii benim yararım olur. O yüzden buyurun ilk hareketimize geçelim. İlk hareketimiz dumbbell'la kol döndürme. Daha yeni başladığımızdan dolayı, yani sizler açısından söylüyorum. Daha yeni başladığımızdan dolayı dumbbell'a herhangi bir gerek ihtiyaç yok. Amaç burada göğsümüzü ve omzumuzu ısıtmak açısından yapıyoruz bu hareketi. Bir dakika yapacağız. İlk 30'unu geriye doğru kürek açıyormuş bir şekilde iki kol arası boşluk bırakarak bu şekilde çeviriyoruz. Geri kalan 30 saniyesinde ise tam tersi yöne doğru çeviriyoruz. İlk hareketimiz bu şekilde.
İkinci hareketimiz omuz gerdirme. İlk 30 saniyesini sağ kol için yapıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz kendimize doğru. 30 saniye yaptıktan sonra geri kalan 30 saniyesinde sol kolumuzu sağ kolumuza çekerek bu şekilde esnetiyoruz. İkinci hareketimiz bu şekilde. Üçüncü hareketimiz şınav pozisyonu alıyoruz. Ve her şınavda kollarımızı değiştirerek bu şekilde 20 tane yamuk şınav çekiyoruz. Buyurun birlikte çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dördüncü hareketimiz Hint şınavı, 10 tane çekeceğiz. Evet, bu şekilde durarak kollarımızı omuz genişliğinde açarak bu şekilde aşağı iniyoruz ve yukarı çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve son. Beşinci hareketimiz karo şınavı. 20 tane çekeceğiz. Evet, yine şınav pozisyonuna geçiyoruz. Ve bu sefer ellerimizi elmas oluşturacak şekilde birbirlerine yanaştırıyoruz. Şöyle size göstereyim. Evet, ellerimiz bu şekildeydi. Birbirlerine yanaştırarak elmas oluşturuyoruz bu şekilde. Evet, bu harekette buyurun birlikte 20 tane çekelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Altıncı hareketimiz ise boks şınavı. Bunu da 20 tane çekeceğiz. Önce dizlerimizi yere koyuyoruz. Ellerimizi omuz genişliğinden biraz daha fazla açalım. Ayaklarımızı kapatıyoruz iyicene ve havaya kaldırıyoruz. Bu şekilde 20 tane boks şınavı çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. 7. hareketimiz yine Hintli şınavı. Çünkü bir set halinde ilerlediğimizi varsayalım. Bu Hintli şınavından da 10 tane çekeceğiz. Evet. 10 tane bu şekilde. 1, 2. Bu hareketleri ne kadar yavaş yaparsanız sizler için o kadar iyi olur. Neden? Çünkü her yavaş yapışınızda kaslarınızın, yani liflerinizin en diplerini uyararak daha fazla büyümesini, sertleşmesini sağlıyor. Ve bu şekilde aşırı derece fizikli bir insan olabilirsiniz. Allah'ın izniyle. 6, 7, 8, 9 ve son. 8. hareketimiz örümcek adam şınavı. Bundan da tam tamına 20 tane çekeceğiz. Evet, yine şınav pozisyonuna geçiyoruz. Ve bu sefer her şınavda bir bacağımızı karnımızın bölgesine doğru çekiyoruz. Yani bu şekilde. Tekrarlıyorum. Bu şekilde. Ve birincide mesela diyelim böyle çektik. İkinci sayımızda sağ ayağımızı çekiyoruz. 3'te sol. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Göğüs egzersizlerimizde 9. hareketimiz ise decline şınav. Ondan da 20 tane çekeceğiz. Evet. Öncelikle ellerimizi yere alıp ayaklarımızı belden yukarıda bir yerde bulunan bir alet veya malzeme üzerine koyuyoruz. Ve bundan sonra tamı tamına 20 tane yine şınav şeklinde decline şınav çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve son. Evet, 10. hareketimiz omuz germe. Bunu da bir dakika boyunca yapıyoruz. İlk 30 saniyesini sol kolumuza sağ kolumuzu çekerek, geri kalan 30 saniyesini ise tam tersi sağ kolumuzla sol kolumuzu çekerek yapıyoruz. 11. hareketimiz ise kobra gerilmesi. Bunu da 30 saniye boyunca yapacağız.
Evet, yere bu şekilde kalçamızı dayayarak, ellerimizle kendimizi geriye doğru iterek hem karın kasımızı hem de göğüs kasımızı olabildiğince açmaya çalışıyoruz. Bunu da 30 saniye boyunca yapıyoruz. Hareketimiz de bu şekilde. Evet, son hareketimiz de göğüs germe. Buyurun 30 saniye boyunca göğüs germemizi yapalım. Evet, evde bulunan iki tane sandalye veya iki tane sehpa yardımıyla kollarımızı bu şekilde koyuyoruz. Ve dizlerimizin üzerine çökerek göğsümüzü gerdirmeye çalışıyoruz. Olabildiğince gerdirin. Göğsünüz çok fazla acıyacaktır. Yeni başlayanlarınki pek fazla acımaz. Onlar ertesi günkü <laughs> günden sonra belli olur. Biraz kendimizi ileriye doğru itiyoruz. Sonra ortaya, sonra geriye doğru tekrar. Evet, bu hareketimizi de 30 saniye bu şekilde yapıyoruz. Evet, bu hareketlerimiz de, yani bu kas göğüs egzersizlerimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler için çok faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videolarımı beğenip güzel yorumlar yapmayı unutmayın tekrardan. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.